Selamünaleyküm cemaat-i Müslümin. Bugünkü hutbemizin konusu Minecraft server tasarlıyoruz bölüm 4. Spawn yapacağız arkadaşlar bugün. Ve komutumuzu girelim hemen zaman kaybetmeden. HSPR komutu yapacağız yuvarlak. SPR. Burada gördüğünüz blokları yaptık. 30'a 30 olsun. Biraz kastırabiliyor server'ı. Hem blok çok olmasından dolayı hem de yuvarlak olmasından dolayı. Böyle oldu. Şimdi hemen yerimizden kıpırdamadan bunları 31'e 31 yapıp, çünkü şu ışık taşlarını, ışık taşı, kızıl taş ışık taşlarını yakmak için arkasına şey koymamız gerekiyor. Kızıl taş bloğu. Onun için hemen yapalım onu da. Gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Bazıları yanmasa da olsun. Şimdi hemen yeri yapalım. Kodumuz 159 159 olsun bu sefer de. Gördüğünüz gibi biraz büyük oldu ama güzel oldu. Şunlara, bu taraf olmamış yine. Bu tarafı hemen düzeltelim. Bu tarafı da hemen düzelttikten sonra şuraya bir kill alt çekelim. Evet, şimdi şunu hemen bana atayım da. Şimdi hemen ortadan bölme için şuradan devam edelim. Set 159 bölü 9 olsun arkadaşlar. Aynı işlemi şurada da yapalım. Evet, şimdi evet, gördüğünüz gibi 4'e böldük arkadaşlar. Şöyle hemen bir şuraya set spawn da yapabiliriz.
Bunun son halini size göstereyim arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, son hali böyle. Buraya ench yaptık. Buraya örs yaptık. Buraya da VIP özelliklerini yaptık. Bunu sağ tıklayınca VIP özellikleri değişik mesaj geliyor. Buradan böyle yapabilirsiniz. Tabi bunu devam ettireceksiniz. Suda yürüme yok işte. Suda yürüme filan, 100 blok zıplama filan. Spawn'ı ben fazla uğraşmak istemedim. Siz daha güzel hale getirebilirsiniz. Bu lavlar hem buraya aydınlık yapar hem de güzel gözüküyor. SPHR komutuyla da <coughs> güzel oluyor. Bu videoda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz bir seri varsa da onu da çekeriz. İyi, iyi günler.